Bana yalan söyledin. Ahmet'i niye öldürdüğünü sakladın benden. Acındırdın kendini. Çocuğum var dedin. Hapis yatamam dedin. Gençliğimi çaldım be. Senin yüzünden yıllarca hapis yattım. Yazıklar olsun sana.
Halim bir dinle.
Ne dinleyeceğim be? Ne dinleyeceğim? Sana sordum. Bilmem gereken bir şey var mı dedim, yok dedin. Fatma ile olan ilişkini sakladın benden. Yalan söyledin.
Kardeşim tamam hatalıyım ama bir dinle.
Bana kardeşim deme. Kardeşim deme. Ahlaksız bir insansın sen. Vicdansızsın. Terbiyesizsin.
Lan tamam bir dinle ya. Tamam haklısın. Ama ben Ahmet'i öldürmek istemedim. O saldırdı bana. Elimde bıçak vardı, döndü ona saplandı. Ben de ölmüş olabilirdim Halim.
Keşke ölseydin. Geberseydin. Ulan gencecik bir adamın hayatına kıydınız be. Hepimizi mahvettiniz. Allah belanızı versin.
Lan utandım diyorum ya, utandım. Zaaflarına yenik düşmüş bir adamım ben. O gece nasıl perme perişan olduğumu sen gördün lan.
Kes artık. Kes. Bütün yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Nasıl yani? Ne diyorsun oğlum sen? Nereye götürüyorsun lan beni?
Karakola gidiyoruz. Mavi'nin abisini öldürdüğünü itiraf edeceksin. Cezanı çekeceksin.
Halim sen ne diyorsun ya? Oğlum saçmalama. Anam babam perişan olurlar ya. Arabayı durdur bir konuşalım.
Çek elini.
Halim çek kenara konuşacağız dedik.
Bırak direksiyonu.
Lan çek şu arabayı.
Ya çek.
Çek arabayı kenara çek konuşalım.
Bırak. Bırak. Bırak.
Oğlum.
Ya çek elini.
Lan çek şu arabayı.
Ya elini çek diyorum sana.
Halim bas şu frene bas bas.
Çek.
Lan oğlum.
Ne yapıyorsun? İkimizi de öldürecektin.
Hapse girmektense öleyim daha iyi.
Bana bak. Senin artık bu işten kurtuluşun yok. Seni kendi ellerimle adalete teslim edeceğim. Cezanı çekeceksin, hapis yatacaksın. Hiçbir yere kaçamazsın.